Böyle on beş günü geride bıraktık ve geldik bugün. Bugün çok önemli bir gün aslında. Neden önemli bir gün? Çünkü Dilan Polat, Engin Polat ve Bahar Candan'la Nihal Candan'ın bugün mahkemesi vardı efendim. Tabii mahkemesi olduğunda biz de merak ediyorduk. Çünkü bu mahkeme önemli bir mahkemeydi. Herkesin gelir beyan ettiği, <laughs> herkesin eteklerindeki taşları döktüğü, o böyle insanların gözüne soka soka milyonluk tabak, makarnalar, tabaklar, kafalarda rulo yapılmış dolarlar, molarlar derken biz de merak ettik. Dedik ki acaba bugün mahkemede yapılan mal beyanları ne çıkacak? Efendim bununla ilgili isterseniz önce bir gelsin videomuz, bir izleyelim, bir görelim bakalım ne olmuş mahkemede, sonra konuşacağız.
Nihal Hanım, neler söylemek istersiniz?
Nihal Hanım, neler söylersiniz? İlk defa hakim karşısına çıkacaksınız.
Bahar'ı bugün göreceksiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Birkaç bir şey söylemek ister misiniz kardeşinizle ilgili de?
Çok kısa biraz görüşlerinizi alabilir miyiz?
Birkaç cümle alsak neler söylersiniz? Çıkışta konuşacak mısınız?
Günaydın Enerji. Bugün açılışa hazırlanıyoruz Enerji.
Sosyal medyada lüks yaşamları ile dikkat çeken Dilan Engin Polat çifti ve Bahar Nihal Candan kardeşler, hakim karşısında yaptıkları açıklamalarla şaşkınlık yarattı. Bahar Candan, mahkemede sosyal medya işleriyle uğraştığını ve aylık gelirinin altmış bin T L ila yüz bin T L arasında olduğunu beyan etti. Öte yandan, Nihal Candan, adıyla tanınan Gülnihal Çiçek ise evli ve avukat olduğunu belirterek, mahkemede aylık gelirinin bulunmadığını ifade etti. Mahkemede hakim karşısına çıkan bir diğer ünlü çift ise Dilan ve Engin Polat oldu. Sosyal medyada göz kamaştırıcı yaşam tarzlarıyla bilinen çift, gelir beyanlarında işsiz olduklarını söylediler. Engin Polat, lise mezunuyum. Şu an iş yapmıyorum, bir gelirim yok, derken, Dilan Polat ise, ortaokul mezunuyum, işsizim, gelirim yok, ifadelerini kullandı. Ünlü isimlerin mahkeme önünde gelirlerini bu denli düşük göstermeleri, büyük tepki çekti.
Ay çok üzüldük. Gerçekten inanılmaz üzüldük. Yani o anlattığınız e, efendime söyleyeyim evler, arabalar, o evinizin kapısının önüne gelen, şunu da şöyle bir düzelteyim. Heh.
İzleyicim benim için kıymetlidir. Ben böyle dikkat ederim kendime. Şimdi tabii mal beyanlarında bulunurken insanın aklına da şu geliyor. Şimdi mahkemede bunu söylerlerken acaba hakim demedi mi onlara? Ya güzel kardeşim sen e, işsiz olduğunu, paranın olmadığını söylüyorsun da peki bu değirmenin suyu nereden geliyordu? Hani oturduğunuz ev milyon dolarlık bir ev. Üstelik o oturdukları sitedeki komşulardan birisi de çok yakın arkadaşlarımdan birisi İstanbul'da. Ee, o evlerin bedelleri o kadar yüksek ki milyon dolarlık evler onlar. E şimdi geçtiğimiz günlerde Sıla zaten bir paylaşım yaptı. Sevgili Dilan Polat'la birlikte sonradan sildiler tabii tepki göreceklerini anladıkları için. E sizin orada sergilediğiniz evdeki görüntü de zaten aynı ev, aynı eşyalar. E hani sizin evlerinize el konulmamış mıydı? Arabalarınıza el konulmamış mıydı? Aslında bu mahkemeler, yani bu çıkan haberler, bu ortaya saçılanlar, iddianameler, ortaya sürülen bir sürü e, dosya, suçlamalar vesairelere baktığınız zaman açıklamalar beni çok şaşırtmadı açıkçası. Çünkü bugüne kadar zaten bu tarz böyle kara para aklamaydı, efendime söyleyeyim bu tarz davalarda ben çıkıp da birisinin de zaten kardeşim benim de param var, bakın ben de kazancım bu, kazandığım paradan dolayı ben böyle bir hayat yaşıyorum dediğine de hiç şahitlik etmedim. Eğitim düzeylerine baktığınız zaman ben insanların aldıkları eğitimlerin sosyal hayattaki statülerini belirlediklerine çok inananlardan değilim. Açıkça söyleyeyim size. Hani hatırlar mısınız? Madencilerde göçük olduğunda ve o halleriyle üstleri başları e, kirpas içindeyken ambulansa binerken dahi o ambulansa başka hastalar da binecek diyerek ellerinde ayakkabıları ve üstlerine poşet geçirip yattıkları yere bile bir poşet sererek oturanların edebi, onların saygısı, inanın bugün üniversite mezunu yüksek lisans yapmış birisinde bazen göremezsiniz. Çünkü karakter dediğiniz şey eğitimle birlikte e, var olan bir kavram değil. Yani eğitimli olmak elbette ki önemli. Ee, okuldan aldığınız eğitim, e, hayatın içinde aldığınız eğitimler, size akademik kariyerinize destek olacak eğitimler önemli. Ama bence en önemli eğitim kişinin önce ailesinde, önce yetiştiği yüz ölçümünün içinde o çatı altında anne babanın verdiği eğitimdir. Oradan doğru eğitim alanlar sosyal hayatların içine girdiklerinde öğretilenlerle birlikte bir de akademik kariyer yaptıklarında ballı lokma. Yani inanılmaz bir karakter çıkar ortaya. Ama maalesef sonradan görme benim hayatımda en korktuğum insan tiplerinden birisidir. Cehalet Tehlikelidir. İnsan düşmanını bile cahiline denk geldiyseniz Allah muhafaza gelecek olan tepkileri bile sezemezsiniz. O yüzden Allah insana karşılıklı olarak bir tartışmada, bir münakaşada bile edep haya sahibi birini ister bu hayatta. Çünkü bizim gibi böyle tartışmalarda fikrini beyan ederken karşısında da kendisiyle aynı ayarda birini bekleyen insanlar bunu yakalayamadıkları zaman kenara çekilirler. O tarafta sanır ki bak ben nasıl onu susturdum. Oysa ki o sustuğundan değil, seninle muhatap olabilecek güvenli yolu bulamadığı için geri çekilip kendisini böyle bir şeyin içine çekmez ve seviye olarak o aşağılara inemez bir türlü. Buna bünyesi müsait değildir. O yüzden sessizliğe bürünür, kendi içine kapanır. E şimdi mal beyanlarına baktığımızda sevgili Bahar Candan e, aylık kazancım bana canlı yayında beş yüz bin lira aylık kazanıyorum dediğin görüntüler var. Aslında savcılık çıkıp da canlı yayınlarda yaptığı açıklamaları ortaya çıkarsa bu bile kendi içinde çelişkiye düşüyor. Ne oluyor? Hakim karşısına geçince mi bir anda hafızanız yerinize geldi? Ha? Bir anda hepiniz fakir oldunuz. Bir anda hiçbirinizin parası olmadı. E ne oldu orada? Sen sevgili Bahar Candan tabaklarını paylaşırken gittiğin lüks otellerdeki oteller İstanbul'da geceliğin nereden baksanız on bin liradan on beş bin liradan günlüğü başlayan, ki normal standart odadan bahsediyorum. Artık oteller euro ile dolarla olduğu için onlar bile Türk müşterilerini o kadar gözden çıkarmışlar ki artık odalarını bile euro dolarla tamamen Araplara ve Orta Doğu'ya hizmet eden bir sektöre dönüştüler. E siz değil miydiniz ablanla birlikte sen o otellerde o paralara kalan bir ay, iki ay, beş ay gittiğiniz her yerde masalarda paralar dağıtan? E ne oldu hani beş yüz bin lira kazanıyordum, ben bunu söylediğim için ortalığı ayağa kaldırdın. Acaba Başak hayatı boyunca beş yüz bin lirayı bir arada gördün mü dedin. Oysa ki biz seninle aynı rezidansta oturuyorduk İstanbul'da. Ben üst kattaydım, sen alt kattaydın. Hatta o zamanlar Bahar Candan'la biz tanışmıyorduk. Ama ben görüntülerini gördükçe çok üzülüyordum onun için. Çok genç ve çok küçük yaşta bir anda e, hayatımıza bir yarışma programıyla girdi. Ama yapımcılar, ne diyorum ben her zaman, televizyon sektörü insanı alır, tükürür tükürür kenara atar. Umursamaz bile. İntihar etmiş, etmemiş, onu alıp da sıradan bir insanken medya dünyasının göbeğine getirtip bir anda reyting almaya başlayıp insanlar, zaten bizim Türk milleti nerede böyle avam bir şey var, nerede böyle abudik gubidik konuşan adam var, nerede böyle manasız bir sohbetin içerisinde ağzını geviş getiren mi dersin, peltek mi dersin, fik fik mi dersin, tik tik mi dersin, nasıl böyle insanlar varsa Türkiye'nin de gelir düzeyi ortada, üzgünüm yani. Onlar da takibi alıp izleniyor. Zaten yeni jenerasyon bu tarz şeyleri de çok merak ettikleri için, Bahar Candan'ın sunduğu hayat da onlara çok cazip geldiği için eğlenmek adına takip ediyor. Yani çoğunun da takdir ettiğini düşünmüyorum.
E şimdi ben Bahar Candan'la ilgili bir anıyı paylaştığımda ortalık birbirine girmişti. Bahar Candan'la biz e, efendim Levent'te bir residence'daydık. O zaman yıllar önce, bundan dört beş yıl önceydi. Ve bir taksici kapının önüne arabayı park etmek için girdiğimde otoparka, taksici avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Ben de bu yüzden bir türlü arabamı park edemiyordum. Çünkü ortada durduğu için. Nihal Candan, Bahar Candan maalesef ki çok e, kötü bir şekilde bir alkol aldıkları için, ki alkol sağlığa zararlı, bunu hep söylüyoruz. İçmesini bilmek lazım, adabıyla içmek lazım içiyorsa da. Ama çok kötü bir durumdaydılar ve ben e, onu çoğu zaman sabah e, gazeteye işe gitmek için çıkarken güvenlikte ya da resepsiyonda görüyordum. Ve o hali beni çok üzdüğü için bir gün kenara çektim. E, çünkü hep resepsiyonda oturan, uyuklayan bir haldeydi. Çok genç olduğu için ona gittiğin yol yol değil, lütfen kendine çeki düzen ver. Bak ben medya dünyasında yirmi beş yıldır varım. Senin gibiler çok geldi geçti elimizin altından. Bak yapma güzel kardeşim. Bu şekilde olursan bunlar seni bir şekilde yapımcılar kullanırlar. Senden reyting alırlar. Sana bir kılıf bile belirlerler. O elbiseyi senin üstüne giydirirler. O giydirdikleri elbiseyle sen sanırsın ki ay çok reyting alıyorum, herkes beni çok seviyor. Hayır, hiç öyle bir şey yoktur. İnsanlar seninle eğlenir diye. O zamanlar bunu söyleyip sonra iki yıl sonra da aynı masada birlikte e, bulunmak zorunda kaldık. Sözleşmem olduğu için de iptal edemediğim, cezai hukuku çok yüksek olan bir sözleşmeydi. Bittiği anda da zaten orayla iletişimimi kesmiştim ve sözleşmemi yenilememe kararı almıştım. E şimdi oradan bu zamana baktığın zaman ben dışarıdan gözlemleyen, hayatı tecrübe edinmiş, bu sektörün içerisinde bir sürü programda yapımcı olmuş, haber müdürlüğü yapmış biri olarak ona gideceği yolun yol olmadığını, daha su testisi su yolundayken kırılması gerektiğini söylemiştim o dönem. Ama ne oldu? O artık öyle bir sarhoşluğun içindeydi ki bu alkol sarhoşluğu da değil. Yani şimdi bir insan alkol alır, efendime söyleyeyim kendine geldiği zaman idrak etmeye başlar, bilinci açılır, bazı şeyleri daha iyi görmeye başlar. Ama o, o şöhretin getirdiği, o tanınmışlığın getirdiği öyle bir sarhoşluğun içindeydi ki maalesef göremedi, daha da kötüye gitti. Aradan yıllar geçti, beş yüz bin lira kazanıyorum dediği masada bak bu maliyeyle sorun yaşarsın, bu beş yüz bin lira kazançlar normal kazançlar değil dediğimde de olanları dün anlatmıştım zaten canlı yayında. Ama şimdi bakıyoruz ki hakim karşısında bir anda altmış bin lira ile yüz bin lira arasında kazanıyorum diyen birine dönüştünüz. Sevgili Dilan Polat, ben o hakimin yerinde olsam, o savcı olsam söylediklerinizi kafamda bir yargılardım yani.
Ya siz değil miydiniz evinize gelen o kuryeyi yüzleri açık bir şekilde rencide edercesine magazin programlarında önüme düşen, ben takip eden insanlardan değildim açıkçası. Çünkü izlediğim şeyler çok rahatsız ediyordu. Yani beni çok midemi bulandırıyordu ve gidişatın da bir gün bedel ödeyecekler diye söylediğim canlı yayınlarda, hani ben bilirkişi değilim, haşa. Ama insan da hayatta bazı şeyleri görüyor. Ben hayatı çok açık yaşayan insanların gelen oklarının nasıl vurduğunu da deneyimlemiş biriyim kendi hayatımda da. Kocanızı, çocuklarınızı, malınızı, mülkünüzü böyle ortalığa saça saça paylaşırsanız, hele bunu bir de kibirle yaparsanız sonunda olacaklar zaten bellidir. Bunun için alim olmaya da gerek yok zaten. E şimdi sizler kapının önüne gelmiş görevini yapan bir kurye hizmet ederken oğlunuzun eline o çeyrek altınları, yarım altınları verip hadi götür abine de bunu teşekkür et deyip bunu da kameraya çektiğiniz günlerde ben oraya gelen ekmeğini kazanan zor şartlarda olan bir adamın yüzünü göstererek onu rencide edercesine onu yapmanız çok çirkindi. İşte bu da neyden geliyor? Sonradan görmüşlükten geliyor. Halbuki ailenizde illaki zengin ailelerde doğmanız gerekmiyor. Ben ne başarı hikayeleri biliyorum iş adamlarının. Çok zorluklar içerisinde gelip ama bunu hazmederek geldiği yerleri hiçbir zaman unutmayarak paranın bir gün gelip el değiştirdiğini ama karakterin baki olduğunu sinesine çekmiş ve bunu idrak etmiş adamlar hiçbir zaman için ne çalışanını ezerler, ne evinde e, hizmet edenini ezerler, ne de kapısındaki bekçisini ezer. Onlara yardım yaparken bile bunu gizli olarak bir elin verdiğini öbür el görmez. Bakın ben her zaman söylüyorum. Malınızı mülkünüzü paylaşmayın. İkinci kuralda birine yardım ediyorsanız bu örnek teşkil edecekse bunu lütfen yapın. Ama bunu yaparken de o Murat Övüç gibi adamların e, iki tane üç tane ayakkabı terlikle bunu da kendi maddi gücüyle yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Böyle arar iş adamlarını gözümün önünde olmuş bir hadise de vardı, böyle telefon açılıp işte şuna şu yardımı yapacağız deyip para toplayıp ya çok sıkıyorsa, madem bu kadar delikanlıysanız, iyilik meleğiyseniz, bu kadar kalbiniz gönlünüz enginliğe ulaşmışsa o zaman kazancınızın içerisinden fitrenizi, zekatınızı verin. Siz niye iş adamlarının kapısına gidip onlardan para alıyorsunuz? üç dört tane çocuğu. E bunu yapıyorsanız gizli yapın o zaman. Alın o iş adamlarından, madem böyle bir gücünüz var. Götürün o çocuklara bunu verin ama bunu ifşa etmeden yapın. Hani bu televizyon programlarında kendini iyilik meleği ilan eden yapımcılar ve sunucular da var ya, böyle para dağıtırlar. Evini kuruyoruz senin, ayaklarının üzerinde dur, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama sonrasında yüzde kırkı gerçekleşmiyor. Gerçekleşen de tamamen televizyon kanalının bütçesiyle oluyor. Yani bir kadını ayağa kaldıracaksak O zaman hep birlikte yapalım bunu. Bir fakir fukaraya yardım edeceksek onlar zaten bir pirince bir buğdaya muhtaç olmuş. Bu Türkiye'deki ekonomik koşullardan zaten hayatlarını zor idare ediyorlar. E bir de onları toplumun gözünde niye kardeşim e, düşkün olarak gösteriyorsunuz? Yazık değil midir? Günah değil midir? Türkiye'de zaten yardım kuruluşlarının içinde bulunduğu rezalet ortada. Yani bir deprem oluyor, çadır gönderiyorsunuz, o çadırlar parayla satılıyor. Ama insanlar da ölürken de çoluğu çocuğu yoksa ne yapıyor? Bu kurumlara Mir, miraslarını bu kurumlara bırakıyor. Neden? Hani ben öldükten sonra bari hiç olmazsa gariban insanlar, zor durumda olanlar bir dua ederler, yardımcı olayım diye. Öyle hale getirdiler ki Türkiye'de kurumları, insanlar artık yardım da yapmıyor. Hiçbir güvenleri kalmadı. Geçtiğimiz günlerde bir hanımefendi var. Böyle hayvanlara yardım eden, arabaların arkasına alıp onları gezdiren, onlara mama dağıtan. Sonradan öğreniyoruz ki hanımefendi bahis sitelerinde bahis oynuyormuş oradaki parayla. Ya öyle bir hale geldik ki artık gerçekten sokakta gördüğümüz birine yardım ederken bile beş kere düşünüyoruz. Ya da yağmurun altında kalmış bir yaşlı amcayı bile arabamıza alamaz hale geldik. Şizofren olduk iyice. Hiçbirine güvenimiz kalmadı. Yani o taksici birine güvendi, arabasını aldı. Adamcağız kafasından sıktılar adamı. Ama Türkiye'de de öyle bir hale geldi ki şuradaki Dilan Polat'la bu yaşanılanlar bile aslında Türkiye'de kusura bakmayın hukuk sisteminin yargılanmasına sebep oldu. Geçtiğimiz günlerde bir savcı sokak ortasında bir maganda tarafından ağzı burnu kırılana kadar dövüldü ve adam savcı olduğunu haykırmasına rağmen savcı değil kim olursan ol dedi. Sonra adamın e, cezai durumuna, efendime söyleyeyim sabıkasına bakıldığında adamın on dört tane sabıkası oldu. Hatta yıllar önce birisini öldürdüğü için cezaevine girdiği, üç yıl sonra çıktı, ortaya çıktı. Sonra etrafınıza dönün bakın, Türkiye'de karısının suratına kezzap döken adam tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılıp sonra çıkar çıkmaz da karısına ilk yaptığında o kezzapla öldüremediği karısını kurşun yağmuruna tutturuyor. Arkasından koruma talep eden kadınlar kocaları tarafından serbest bırakıldıkları için öldürülüyor. Öbür tarafta hırsızlıktan sürekli hüküm yiyen birisi bildiğiniz göz göre göre kameralarda suçu sabit olmasına rağmen iki gün cezaevinde tutulup ya da gözetim altında tutulup sonra bırakılıyor. Ve şu andaki sistem resmen suçu destekleyen bir sisteme dönüştü. Suç işleyen adamlar sokaklarda ellerinde silahlarla, bıçaklarla çeteler kurup kendi içlerinde küçük küçük çetelerle yaşları henüz on sekiz ile yirmi beş yaşında olan o genç tayfa kendilerine mafya grubu ilan edip küçük esnafın kapılarına gidip para isteyip vermeyince de gecenin bir yarısı küçücük motosikletlerle kapıları tarar hale geldiler. E ne oluyor şimdi? Ülke resmen Teksas'a döndü. Suç oranları gittikçe yükseliyor.
Çünkü yaptırımlar, cezalar artık kesinlikle mağduru destekleyendir. Mağdur edenin arkasında olan bir sisteme dönüştü. Mağdur edilen de çözümü adalette, hukukta bazen bulamadığı için içine kapanıp sokağa çıkmaya korktuk artık. Ya gerçekten sanki bizleri evlere kapatan, kapatmak isteyen bir sistemin içindeyiz. Ben Türkiye'deki adalet sistemini elbette ki inanıyorum. Elbette ki liyakatlı ha- ha- hakimlerimiz, savcılarımız olduğuna inanıyorum. Ama bu serbest bırakılmalar, bu tutuksuz yargılanmalar, bu Dilan Polat davasında da hani bu ortaya atılan ben işsizim efendim, param yok. Öbürü de diyor ki e ben avukat e, avukatım, efendime söyleyeyim eşim var, evliyim ama hiçbir gelirim yok. Ya siz yargılanmadan önce öyle bir hayat yaşıyordunuz ki birçok genç kız sizin hayatınıza bakarak manasız sitelere girip oralardan para kazanmaya kalktı. Ve siz bikinili fotoğraflarınızla beden tüccarlığı yaptığınız yerde birçok genç kız annesine babasına söylemeden, haberleri olmadan oralara girip oralardan para kazanmaya kalktı. E sizin yaptığınız bu ülkede çok feci bir şeydi. Siz aslında birçok genç kızı ya da kolay para kazanmak isteyen adamlara kötü örnek oldunuz. Hiçbir geliriniz yoksa nasıl biniyorsunuz o lüks araçlara? O lüks araçların vergileri, trafik sigortaları, bu evlerin masrafları, elektriği, suyu, e bu arabaların benzinleri bile, en kötü arabanın benzini bile şu anda aylık olmuş on bin lira. Sizin o arabalarınızın zaten deposu beş bin altı bine doluyor. E nasıl oluyor bu iş peki? E geliriniz yoksa nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz? Akılda çok soru işaretleri var. Gerçekten bu davaların sonucunu merak ediyorum. Ama açıp sosyal medyaya baktığımda, yorumlara baktığımda insanların güven duygusu çoktan sarsılmış. Allah hidayete erdirsin bu ülkeyi. Gidişatımızı hiç iyi görmüyorum. Çok da karamsar olmak istemiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Toprağıyla, bayrağıyla gerçekten çok büyük bir devlet. Bu topraklar öyle e, birilerine peşkeş çektirilerek kazanılmadı. Dalaverelerle kazanılmadı. Çanakkale şehitliğine gidince görürsünüz. Öyle kolay olmadı bu işler. Çok zorlandılar bu toprakları elde etmek için, yeni nesile güzel bir Türkiye Cumhuriyeti bırakmak için. O kadar savaşıldı ki insanın içi acıyor, biliyor musunuz? Bu kadar özveri, o anneannelerimizin, o cephanelerde, o mermileri taşırken halleri, eski fotoğraflara bakıyorsunuz. Öylesine fakir bir toplumdan öylesine büyük zaferler çıkmış ki gerçekten üzülüyorum. Ülkem inşallah hidayete erecek. Çünkü şu anda dipteyiz. Ekonomik olarak da birçok yerde de Allah'ın izniyle ben çıkacağımızı düşünüyorum. Bakalım Dilan Polat davası ve Candanların davası nasıl sonuçlanacak? Bizim de gözümüz kulağımız orada olacak. E bunları işleyeceğiz tabii. İşleyeceğiz ki gündemde tutacağız, takip edeceğiz ve göreceğiz.